Şimdi çok konuşulan bu hafta Perşembe günü Tarkan'ın Geçcek şarkısı çıktı. Muhalefet, iktidar, herkes çok konuşuyor Sayın Gülerce. Sözlerde biraz işte helalleşme vurgusu mu dersiniz Kılıçdaroğlu'nun? Ders aldık çıkarttık, düş babam yakamızdan düş mü dersiniz? Herkes bunu konuşuyor. Sizce Tarkan'ın bu şarkısını size de sormak isteriz. Bir de Tarkan'ı yani atıyorum iktidar cenahından bir eleştiri geldiğinde çok fazla sahiplenen büyük de bir kitlesi var. Tarkan'ı neden sahipleniyorlar? Tarkan sizce Geçcek şarkısında siyasi gönderme mi yaptı?
O tarafı beni hiç ilgilendirmiyor. <laughs> Yani
O diyor ki pandemi için yazdım ben bunu.
evet. Yani kıvırtıyor mu, kıvırtmıyor mu? Çünkü sahnede de o şarkılarını kıvırtarak söylüyor. Bunları ben önemsemiyorum. Şarkı sözlerini de önemsemiyorum. Bakınız. Şimdi bir yol haritasından bahsetti Biden. Birazdan ona geliyoruz artık.
Evet.
Biraz daha hatırlatalım, meraklansın seyircimiz.
Evet.
<clears throat> Biden dedi ki darbeyle değil, seçimle. Seçime giderken de işte CHP'liler söylediler erken seçim ya da başka bir yolla.
Başka.
O başka bir yolu şimdiye kadar çok sıkıştırdık. Söylemiyorlar. Yani hükümeti değiştirmek için seçim dışındaki başka yol nedir? Başka yol kaos, kargaşa. Şeyi çok önemsedim bak. Bunlar bir hazırlık yapıyorlar. 28 Şubat'ta topu attıkları zaman Kılıçdaroğlu dedi ki 28 Şubat'ta dedi masada sadece toplantıda 6 parti lideri olmayacak dedi. Sivil toplum kuruluşları, STK temsilcileri, sendikalar, bunların hepsi olacak. Bunların hepsinin bir araya gelişi sizde 28 Şubat'ı hatırlatmıyor mu?
Aynı 28 Şubat. Tabii tabii tabii.
Beşli çeteyi, o Türkiye'nin en büyük 5 sendikası, işveren sendikası da var, işçi sendikası da var.
İşçi sendikası da var.
Bunları kim bir araya getirmiş? 27 Mayıs 60 Amerikan projesiydi. 12 Mart 71 Amerikan projesiydi. 12 Eylül 80 Amerikan projesiydi. 15 Temmuz Amerikan projesiydi. Şimdi de 28 Şubat'ta bir Amerikan projesiyle Gezi olaylarının daha büyüğünü planlıyorlar. İlk defa söylüyoruz bak.
28 Şubat tarihinde açıklanacak yol haritasından sonra bir gezi olayları tertip edebilirler.
Gezi olayları protestosu. Gezi olayları deyip geçme, yüzlerce insan öldü. 10 milyon kişi katıldı. Ve zaten onlar ne diyorlar? Demokrasi için sokak da bir alternatiftir. Sokaktan kastettikleri ne?
Başka bir yol.
Gezi olayları.
Gezi olayları.
Bak sokak.
Yani Canan Kaftancıoğlu'nun dediği başka bir yol bu mu acaba?
Evet bu. Çünkü bakınız bunlar düşünüyor, düşünüyor 6 kişi. Ya da, Ahmet Bey ya bizim bu Şahsı seçimlerde yenmemiz çok zor ya. Yani var mı sizde bir bilgi? Ha, varsa sizde var. Biden bir şey dediyse ben bilmiyorum diye konuşma geçti mi geçmedi mi bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ama doluya koy olmuyor, boşa koy olmuyor.
Ama sanki zihinlerinde.
Ya Erdoğan'sız Türkiye'yi seçimle şey ortada adayları bile yok. Çıkaramıyorlar. HDP ile birbirlerine düştüler. İYİ Parti ile CHP birbirine düştü.
Bu da seçim şarkısı gibi.
Evet.
Yani o kitleleri sanki coşturacak.
Şimdi
Zaten hemen sahiplendiler.
bütün mesele sözlerinin ne olduğu değil. Tarkan'ın ben bunu şey için yazdım, pandemi için işte çok bunu almıştım falan. Pandemiyle en iyi mücadele veriliyor. Şimdi bunun üzerine atladılar. Nasıl atladılar? Şimdi
Önce Meral Akşener hemen uçtu.
Meral Akşener dedi ki çoğu gitti, azı kaldı. Şimdi Tarkan bir şeyden bahsediyor. Diyor ki pandeminin çoğu gitti, azı kaldı. Düş yaka babamızdan.
Düş babam yakamızdan düş.
Şimdi bunlar hepsi tam böyle sıkışmışken yuvarlak masa toplantısı yapıyorlar. Masadan bir şey çıkmıyor. Tarkan bunu durmuş durmuş da tevafuk, tesadüf şimdi mi yapmış?
Anlamadım. Pışık diyorsunuz.
He?
<laughs> Pışık.
<laughs> Aklımız alay ediyor. Projede şu var bak. Etki ajanları devreye sokuldu. Fonlanmış medya devreye sokuldu. Beşinci kol faaliyetleri devreye sokuldu. AK Parti'den istifa ettirilen kişilere parti kurduruldu, devreye sokuldu. Buna benzer bir sürü var. Mustafa İslamoğlu devrede.
Onu da izleyeceğiz şimdi.
Bir yerde karar kılanlar, eski Erdoğan destekçileri devreye sokuldu. Daha aklınıza ne geliyorsa bakınız. Ve fevri gözüken adam mesela salınmaması gereken bir suç işlemiş, salıveriyorlar. Devreye sokuldu. FETÖ'cüler nasıl çalışıyorlar? Devredeler. Şimdi bu projeyi köpürtmek, abartmak ve devreye aleni sokmak gerekiyor. Bu 28 Şubat'ta yapılacak toplantıdan sonra sokak olaylarıdır. Allah korusun suikastler, FETÖ'nün yapacağı suikastler için kimse garanti yapmaması için garanti veremez. İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer, sevgili Tarkan'ın söylediği gibi o çiçekten günler çok yakında. İzmir'i kokuttunuz lan. Ne çiçeği be? Çiçek yetişir mi orada? Bahadır Erdem İYİ Parti'den. Yaşa be Tarkan. Geçecek tabii. Az kaldı. Devam ediyoruz. Faik Öztrak.
Gidecek gidecek, geldiği gibi gidecek. Her şeyin sonu var. Bu çile bitecek. Yeni şarkısını paylaşıp. CHP İzmir Milletvekili Tuncay Özkan, geldiği gibi gidecek, bu çile de bitecek. Faik Öztrak sözcü olarak konuşurken Tarkan dünyanın, memleketinin kendisinin içinde bulunduğu sıkıntıları sanatçı duyarlılığıyla notalara dökmüş. Bugüne kadar niye dökmemiş? İnsanlara umut verecek çok güzel bir şarkı yapmış. Kimse öküzün altında buzağı aramasın. Öküz altında buzağı arayan sizsiniz. Tarkan'ın şarkısından hemen Erdoğan'ın Cumhur İttifakı'nın gideceğini söylüyorsunuz. Evet. Şimdi
Bu kadar canhıraş sarılmaları ve bunu bir umut olarak görmeleri de aslında yani acınacak bir durum değil mi yani?
sana bir de Koray Aydın'ın açıklamasını okuyayım.
Ha, o ne demiş?
Ey gidi damardan milliyetçi Koray Aydın. Bak ne diyor. Türk tarihinin derinliklerinden süzülüp gelen adının ve asil Tevetoğlu soyadının hakkını vermişsin.
He.
Tebrikler sevgili Tarkan. Gidecek gidecek, geldiği gibi gidecek. Her şeyin sonu var. Bu çile de bitecek. Haziran 2023'te inşallah bitecek. Göreceksiniz. Veli Ağababa Geçcek parçasıyla Tarkan hepimize tercüman oldu.
Kim geçecek, kim geçmeyecek görülecek.
Sanatçılar sesini yükseltiyor. Şimdi gelelim HDP'lilere. Bak şimdi öküz altına buzağı arayan yok ki. Adam bir şarkı yapmış ama pandemi ama bilmem ne. Yemezler de yani velev ki öyle.
Velev ki hadi pandemi olsun.
Şimdi hepiniz konar gibi niye konuyorsunuz? Ne diyor Meral Danış Beştaş, HDP'li? Düştük evet ama kalkmadık mı? Evet, dağlardan sarı poşetler içinde kalkıyorsunuz, naylon torbalar içinde. Biz hep hayata meydan okumadık mı? Evet, devlete de meydan okudunuz. Boyunuzun ölçüsünü alıyorsunuz. Sen ferah tut içini. Biz neleri atlatmadık ki, geçecek geçecek. Hüda Kaya, umudunu kaybedenlere, özellikle gençliğe çok hoş mesajlar var. Yüreğine sağlık Tarkan. İnanıyoruz elbet bu günler de geçecek.
Hüda Kaya 28 Şubat'ta hani zulme uğrayanlardan biriydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan rahatsızlık geçirdiğinde, Covid rahatsızlığı geçirdiğinde neler yazdığını söylemeyelim burada.
Şimdi bakınız.
Yazık ya. Size yazık ya.
Ben dedim ki uyuyan hücreler uyandırılıyor.
Uyandırıldı. Hakikaten öyle.
Sanatçılar bilhassa uyandırılıyor. Komünistlerin, biz üniversitede mücadeleciyken komünist hareketi en az onlar kadar inceliyorduk. Geniş cephe taktiği vardır. Toplumun sevdiği, saydığı, geniş kitleleri etkileyen insanlar komünistler tarafından yakın markaj alınır.
Bunlara ödüller verilir, öne çıkartılır. Yani komünist rejim geldiği zaman bak o da bizdendi. Şimdi bunlar seçimlerden başka bir yolla Erdoğan'sı Türkiye istiyorlar ya. Bunun hazırlığı için bir koro şefi var, Biden işaret veriyor. Şimdi Fazıl Say, şimdi Tarkan, şimdi Mustafa İslamoğlu, şimdi Kadife Sesli.
Şimdi Mustafa İslamoğlu.
Bunların hepsi bir anda ayağa kalkınca topluma şu algıyı propaganda ediyorlar. Bitmiş bu iş ya Türker Bey. Gitmiş ya. AK Parti bitmiş kardeşim. Geliyorlar. Onun için de geçecek bak görüyorsun. Geçecek de nasıl geçecek? Siz bunun farkında mısınız? Hep böyle dediniz. Bu Ertuğrul Özkök itiraf etmişti bir sefer köşesinde.
Kaç seçimdir böyle dediniz? Oho.
Bütün seçimlerde CHP'yi destekledim, hep kaybetti diye.
CHP'ye destekledim. Bu arada Alpay Özalan az önce kendisini anmıştık. Yarım saat önce selam etmiştik buradan. Bize Tarkan'ın Gezi olayları sırasında V for Vendetta şöyle maskeli fotoğrafını atmış. Yani diyor hani sahaya sürülme dediniz ya tam da dediğiniz gibi bizi destekler mahiyette bir mesaj atmış.
Evet. Evet. Şimdi
Maskeli fotoğrafı ilginç Gezi olayları sırasında. Yani Gezi'ye destek veren bir şarkıcıydı.
biliyorsunuz Gezi olaylarına, FETÖ'nün bütün hamlelerine, 28 Şubat'a en çok Aydın Doğan medyası, televizyonları, gazeteleri verdi. O sırada şu anda kenarda köşede yazan Ertuğrul Özkök, Hürriyet'in genel yayın yönetmeniydi. Hürriyet'te şöyle bir manşet attı. Bu defa işi silahsız kuvvetler halletsin. Neyi halledecek silahsız kuvvetler? Meşru bir hükümet var. Adam cuntacıların sözcüsü gibi gazete çıkarıyor.
Sözcüsü.
Fakat bu kesmedi onları. Çevik Bir'in ağzından başka bir manşet daha attı. Gerekirse silah bile kullanırız. Şimdi bu gazetecilik mi? He? Şimdi Fazıl Say'dan sonra etki ajanlığına soyunanlar için bu kenarda köşede yazıyor dedik ama yine bir 28 Şubat'tan rol çalıyor gibi Ertuğrul Özkök. Şöyle diyor. Cumhuriyet çocukları bunlar. Önceki gün yazdı. Bakın Tarkan, Şahan Gökbakar, Cem Yılmaz gibi sanatçılar günlük siyaset yapmıyorlar. Onların derdi ülke meseleleri, dünya meseleleri, insan hakları, özgürlük. Evet, hepsi bu cumhuriyetin çocukları. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Bakınız bu Ertuğrul Özkök kadar münafıkça yazılar yazanı ben hiç görmedim.
Çok.
70 2 Şubat 1970'ten beri yazı yazıyorum. Yeniden Milli Mücadele Dergisi'nden beri. Basınla öğretmenlik yıllarımda da ilgimi hiç kesmedim. Her gün iki gazete aldım. Hep okudum, takip ettim. Ben medya dünyasında böyle dönüşler yapan ama münafıkça. Şimdi aklımızla alay ediyor. Neden? İnsanların aklıyla alay edenler, kendilerini en akıllı zannedenler. Ertuğrul Özkök bunların başına geliyor. Kendisini çok akıllı zannediyor. Bunlar diyor siyaset yapmıyor diyor. Günlük siyaset. Evet, bunlar şu anda Türkiye'de iki ana siyaset var. Milli ve manevi değerlere bağlı Cumhur İttifakı'yla Türkiye'yi kendi değerleri üzerine ayağa kaldırıp güçlü ve büyük Türkiye'yi kurmak isteyenlerin siyaseti. Bir de Batı merkezleriyle, Amerika'yla, İngiltere'yle, Almanya'yla, Fransa'yla iş tutan, Türkiye'nin Müslümanlığından utanan, milletin değerlerine uzak kalan, dinine uzak kalan, bir tarafta Ayasofya'nın cami olmasına gözyaşı döken, bir tarafta Ayasofya'nın cami değil müze olarak kalmasını isteyen siyaset var. Bu iki siyasette Fazıl Say, Tarkan, Şahan Gökbakar, Cem hangi tarafta? Ayasofya'nın cami olmasına sevinenlerin tarafında mı? Değil.
Değil.
Milli ve yerli siyaseti savunan, biz biziz, kendi mana köklerimiz üzerinde yükselmeliyiz der mi bu adamlar? O zaman siyasetin daniskasını yapıyorlar. Bunlar milletin değerlerini savunmuyorlar. Bizi göz bağcılığıyla uyutmaya kalkma Ertuğrul Özkök. Siz bunları hiç Kılıçdaroğlu'nun yanında gördünüz mü? Dünyalara aynı. HDP ile CHP'nin dünyası aynı. Masada olsa ne olur, HDP olmasa ne olur? Onun için bunlar sanatçı kimliklerine yakışmayan, bakınız. Sanatçı kimliklerine yakışmayan bir iş yapıyor. Bu saydığımız isimler. Hele Fazıl Say daha da ileri gitti biliyor musunuz? Ne dedi biliyor musunuz?
Siz ona bakarken bir son dakika var, onu da söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan 26 Şubat'ta açmayı planladığımız 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılışını vatandaşlarımızın talebi üzerine Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde 18 Mart'ta gerçekleştirme kararı aldık dedi.
Söyle.
Bu son dakikayı verelim. Çanakkale Köprüsü, 1915 Çanakkale Köprüsü 18 Mart'ta açılacak. 26 Şubat'ta değil efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisi ifade etmiş oldu bunu, bu son dakika gelişmesine.
Bu da çok iyi, çok iyi bir gelişme olmuş. Nedenini söyleyeyim.
Muhalefetin, değil mi?
Muhalefet işte 16 Şubat şeyin Erdoğan'ın doğum günü kalkıyor, böyle bir şey yapıyor dediler.
Sayın Erdoğan'ın doğum günü.
Hayır.
Ya Cumhuriyet Gazetesi şu başta attı, gördünüz mü bilmiyorum. Köprüyü kendi kendi için açtırıyor. Kendine köprü yaptırdı gibi bir şey attı.
Ya şimdi buradaydı. Nereye koydum?
Yani bu hizmetleri görmemek için ya da bu köprünün ne amaçla yapıldığını görmemek için yani kör olmak lazım.
Ha. Önümde. Bu Fazıl Say Mesela piyanoda, Tarkan şarkılarında, kıvırtmada bir kesimin sevdiği olabilir. Benim hiç dinlediğim birileri değil. Hiç. Bir zamanlar Cem Yılmaz ortadan yapıyordu. Seyrediyordu. Son yaptığı gösterilen şeyinde, videosunda aleni küfürler var ya. Zaten bu isimler bak, ana siyaset var dedik ya, gayrimilli siyasette gençliğin dejenere olması için projede en başından yer almış adamlar. Yeni Amerikan projesinden uzak durabilirler mi? Tarkan şöyle demiş de böyle dedim. Bana ne Tarkan'dan? Niye konuyorsunuz hepiniz hep birlikte üstüne HDP'si, CHP'si, İYİ Partisi?
Hemen atladınız.
Şimdi bu Fazıl Say son olarak bir mesaj attı. Diyor ki burada her yazdığımızla binlerce linç yiyoruz. Bu memleketin iyiliği için on binlercesini de göze alabiliriz. Genç ülkenin anketleri belli. Aday Ekrem İmamoğlu olmalıdır. Kim söylüyor? Büyük bilge, düşünür Fazıl Say. Cumhurbaşkanı adayı kim olmalıymış? Aday Ekrem İmamoğlu olmalıdır. Millet İttifakı ile HDP ise, onlara da parmak sallıyor, dostluğa adım atmalıdır. Diyalog ve uzlaşıyı aramalı, artık ellerini uzatmalıdır. Biden amcam öyle söylüyor.
Aa, bu Biden'ın projesi yani diyecektim ben tam. Ama önce Biden'ı dinlemeden önce
Şimdi bak, şimdi hayatın normal akışına bir şey tersse ne diyoruz?
normal akışına.
Oraya bir ünlem işareti, soru işareti. Bu adam çok iyi bir müzisyen kendi dalında, piyanoda. Gerçekten benim haddime değil, ben anlamıyorum zaten.
Dünyanın saydığı biri.
Kulağımda notaları bile ayırt eden bir hassasiyet yok. Ama bunu herkes uluslararası dinliyorsa bunda bir kabiliyet var. Şimdi hayatın tabii akışında kabiliyetli insan kabiliyetli olduğu sahada ilerler değil mi? Adam Türkiye Cumhurbaşkanı adayı söylüyor. Hayatın normal akışına ters bu ya. Sana ne ya? Sen niye seni sevenler var diye, milyonlar takip ediyor diye algı operasyonu çekiyorsun ve sanatçılığını bitiriyorsun. Bu deminden beri saydığımız isimler var ya, 2023 seçimlerinden sonra bunların yüzüne bakan olmayacak. Tarkan'ı dinleyen olmayacak. Yeni bir nesil geliyor, farkında değiller. Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuşmasına vardı. Onların istemediği bir nesil geliyor. Ben kendime göre sır tutuyorum, söylemem nasıl bir nesil geliyor ve nasıl geliyor.
Evet.
Yani
Ama ben görüyorum bak.
bence de. Hani herkesin aksine bazıları diyor ya öyle bir şey kuşak geliyor.
68 kuşağı.
Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Güzel, iyi bir nesil geliyor. Hiç dediğiniz çok doğru. Yani hiç anlamayacakları yerden vurulacaklar.
Evet, ne sanatçılar çıkacak. Şimdi diriliş erleri gelecek. Of, ne destanlar yazılacak. Ulubatlı Hasan'ı anlatan filmler olacak.
Serdar Tuncer'in bir lafı var. 7 güzel adamımız vardı ya bizim. Yeni güzel adamlar geliyor bence. Hiç bundan da şüphe yok.
Evet. Şu Mustafa İslamoğlu'nu
Evet, Mustafa İslamoğlu'nu izleyelim çünkü vakit daralıyor. Mustafa İslamoğlu da Ayasofya ile ilgili iki farklı açıklaması var.
kimler
<laughs> Bakın neler söylemiş. Son açıklamasını yaptığı yer Alman televizyonu Deutsche Welle.
<laughs> anlatabiliyor mu? Hiç anlatamıyorsun. Seni kimse böyle tanımadı. Ya size ne oldu ya? Bizim torunun güzel bir lafı var. Ne ara böyle oldunuz ya?
Mustafa İslamoğlu'nun sünnet fıkıha karşı çok enteresan sözleri var.
Bak. Daha önceki konuşmasını geniş söyleyeyim. Ayasofya'nın müze olmasının hesabı sorulmalıdır diyor. Fatih'in vakfiyesinde aynen şu ibareler yer almaktadır. Bu mabedi mabet olmaktan çıkaranlar olursa bir gün Allah'ın melekleri ve tüm lanet edenlerin laneti onun üzerine olsun. Ta o zamandan bunu görmüştür Fatih Sultan Mehmet Han. Bir gün gelir inşallah özgürlüğüne kavuşur. Bir gün geldi, özgürlüğüne kavuştu, cami oldu, zincirleri kırıldı.
Özgürlüğüne kavuştu. Zincirler kırıldı.
Şimdi de diyorsun ki Ayasofya'nın camiye çevrilmesi esasen Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir eylemdir. Yoksa sen de Amerika'ya gittin de FETÖ elebaşıyla mı görüştün ya? Yoksa aracılar mı geldi sana? Bak bu işlerde FETÖ'den bahsetmeye belki vakit kalmayacak. Bir şey söyleyeyim. Hala Yalova'da FETÖ'cülere yardım için gizli gizli para toplayıp dağıtanlar var hala. Ve bazı bayanlar, hiç ummadığınız insanlar burada başı çekiyorlar. İki şey söyleyeyim. Bir, neden hala akıllanmıyorsunuz? Hepiniz şu 3 senelik soruşturmalarda, 4 senelik soruşturmalarda isimleriniz devletin kaydına geçti. Ve yargı sizi dinletiyor. Nasıl yapabilirsiniz böyle bir şeyi? Hiç mi akıllanmayacaksınız? Hepiniz dinleniyorsunuz, takip ediliyorsunuz. Kim kime kaç lira alıyor, kim kime kaç lira veriyor. İkincisi, neden vazgeçmiyorlar? Çünkü akletmiyorlar. Kur'an-ı Kerim'de Allah akletmezsiniz diyor.
Basiret, feraset kaybolmuş bunlarda. Fethullah Gülen'i hala içtiği ilaçlardan dolayı halüsinasyon gören, kendisini Mehdi zanneden birisini hala taparcasına arkasından gidiyorlar. Mesela ben diyorum ki bunların içerisinde benim zamanında 45 senedir Yalova'dayım ben. Tanıdığım insanlar var. Çok çok iyi vasıfta karakterdeydiler. Bunların hepsine bir FETÖ zehri akıtıldı. Bunlar Müslümanlıklarını kaybettiler. Çok basit bir soru sordum. Buradan soruyorum onlara. Dinliyorlarsa. Ya bak bu FETÖ elebaşı Fethullah Gülen 22 senedir Amerika'da ve bu şahıs 15 Temmuz darbesinden bir ay sonra Ağustos'ta kendi sesinden buradan 10 kere verdik. Diyor ki Haçlıların ülkenizi işgal etmesi kötü değildir, tehlikeli değildir. Haçlılar sizin karınıza, kızınıza, mabedinize dokunmazlar. Dokunmamıştır Haçlılar. Kendi sesinden.
Kendi sesinden.
Şimdi bunu söyleyen bir insanı hala istikamet üzere nasıl kabul edersiniz? Ve bu FETÖ'cülerin bazıları beni kandırmak, kızdırmak için diyorlar ki sen davanı sattın <laughs> diyorlar. Ya dava ihanet. İhaneti satmak, ihanet olur mu?
İhanet yanında niye olacaksınız?
Satmak olur mu?
Evet.
Adamların ihanetini gördük. 8 senedir şu kanalda 8 yıldır FETÖ'yü anlatıyoruz. Bunların nasıl sahtekar, yalancı, kul hakkı yediğini, insanları harcadığını, sınav sorularını çaldığını, belli makamlara kendilerinin gelmesi için 100 kişiyi bir kalemde harcadıklarını, bunların asla karakterli olmadığı, kendisinin olmadığı, fakat akrabalarıyla, çoluk çocuğuyla, torunlarıyla bu işin içine öyle girmişler ki çıkamıyorlar. Ve korkuları da var. Bir tanesi ayrılırsa çoluk çocuğuma bir zarar verirler mi diye. Allah var, gam yok.
Evet. Reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra asıl çatıyı oluşturan sözleri dinleyeceğiz. Joe Biden'ı dinleyeceğiz.
Onunla ara bitiririz.
Evet, onunla bitiririz. Reklama gidelim. Aklıma gelmişken söylemeden etmeyeyim. Tarkan madem bu kadar büyük sanatçıydı, Diyarbakır annelerinin yanında neden yoktun Tarkan ya? Neden yoktun? Madem bu kadar her şey hakkında konuşuyorsun, ediyorsun.
Sadece Tarkan değil, Cem Yılmaz o kadar konuşuyor saatlerce.
Neredeydin sen ya?
Niye Diyarbakır annelerini konuşamıyor?
Soru bu.
Kimden korkuyorsunuz? Bize cevap verin. Niye konuş? Sanatçı halkın sanatçısı değil mi? Diyarbakır anneleri halk değil mi?
Evet.
PKK'ya bir laf edebiliyor musun? Bak PKK'ya bir laf edebiliyor mu?
Yok, gör.
Tarkan edebiliyor mu? Fazıl Say edebiliyor mu? Sizin sanatçılığınız sadece ideolojik bir silahşörlük.